Herkese Güneşin Evinden merhaba. Size bu videomda tutulmalarla, özellikle de ay tutulmaları ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Çünkü geçtiğimiz biliyorsunuz 19 Kasım Cuma günü bir ay tutulması gerçekleşti. Ve astrolojiyle ne kadar yakından ilgilisiniz bilmiyorum. Fakat tutulmalar hayatımızda bizim için son derece önemli değişiklikleri tetikleyen, enerji açığa çıkartan göksel olaylardır. Özellikle de astrolojik açıdan hayatlarımızın nasıl etkileneceğini biz tutulmaları değerlendirerek bazı öngörülerde bulunuruz. Zaten astrolojinin aslında temel taşı haritalarımızın okunmasıyla beraber hayatımıza neler olup biteceğine dair bir fikrimizin olmasıdır. Dolayısıyla da tutulmaları anlayabilmek bizim için son derece önemli. Öncelikle biraz tutulma nedir? Biraz ondan bahsedeyim. Hayatımızda biliyorsunuz iki tane önemli ışık kaynağı var. Bunlardan bir tanesi güneş, bir tanesi ay. Ve dolunay zamanları ay tutulmaları, yeni ay zamanları da güneş tutulmaları olur. Dolayısıyla da aslında iki göksel bu ışığın belirli derecelerde ya yan yana olduğunda yeni ayda olduğu gibi birleşmesi ya da ay tutulmalarında olduğu gibi 180 derece karşılıklı geçmesi sebebiyle aynı hizalanmaları, aynı hizada bulunmaları sebebiyle oluşan göksel olaylardır. Tutulmaların şöyle bir farkı vardır. Düğümlere 5 derece yakın gerçekleşirler. Düğüm dediğimiz kuzey ay düğümü ve güney ay düğümü de hayatımızda son derece önemli hipotetik noktalardır aslında. Fakat onu başka bir videoda ele alırım. Genelde güney ay düğümü bizim geçmişimizle, bizim alışkın, aşina olduğumuz konular ve temalarla, kuzey ay düğümü de hayat içerisinde gitmemiz gereken yönü aslında bize anlatan noktalardır. Dolayısıyla oraları anlayarak ne yöne doğru gitmemiz gerektiğini bilip genelde ona göre hareket ederiz. Ama düğümler hangi burçtan geçiyorsa genel olarak tutulmanın temasını da belirleyen etkiler taşırlar. 19 Kasım'da ay tutulması yaşadık. Bu videonun konusu da ay tutulması olduğu için size birazcık aydan bahsetmek istiyorum. Ay bizim duygularımızı sembolize eden bir ışıktır. Aynı zamanda kadınlarla çok alakalıdır. Kendi anneliğimizle çok alakalıdır ya da annemizle alakalı olabilir. Genelde kadın figürleri temsil eder. Dolayısıyla da ay tutulmaları genelde kadınlarla ilgili olayların gündeme geldiği dönemlerdir.
Aynı zamanda sembolik açıdan bakacak olursak biliyorsunuz ay güneşin bir parçasıdır. Güneşten kopmuştur diğer bütün gezegenler gibi ve dünyanın etrafında uydu şeklinde dönmektedir. Bu manada baktığımızda güneş eril figürü haritalarımızda temsil eder. Ay ise dişil figürleri biraz önce söylediğim gibi ve bu bir kopuşu anlatır bize. Güneşle ayın ay tutulmalarında karşı karşıya gelmeleri bu manada kopuşları, bitişleri, birey olma gayesini, bizi sıkıştıran, zorlayan durumların sonlandırılarak bunlardan kurtulmamızı anlatır. Ay tutulmaları ve dolunaylar kapanışlarla ilgilidir. Bir nevi ölüm temasını da içinde barındırır. Ama baktığımızda illa bir fiziksel ölüm ya da sevdiğimiz bir insanın kaybı gibi düşünmemek gerekir. Bazen duygularımız ölebilir, bazen düşüncelerimiz tamamen değişebilir ya da bir yaptığımız davranışı bırakabiliriz. Dolayısıyla buradaki ölüm teması aslında bitiş ve sonlanış anlamamız gereken bir durum. Bununla beraber ay tutulmaları son derece etkili göksel olaylardır. Ne açıdan etkili diye bakacak olursak yine sembolizmasına gitmemiz gerekiyor. Ay aynı zamanda Kelos dediğimiz anın tanrısını sembolize eder. Bu ne demektir? Gündelik hayatımızın akışını kontrol eden ayın, biliyorsunuz çok hızlı hareket eder. Bütün 360 derecelik zodyağı 28 günde döner. Gökyüzündeki en hızlı hareket eden cisimdir. Dolayısıyla da gündelik hayatımızın akışını sembolize eder. Ay tutulmaları da bu gündelik akıştaki ani değişiklikleri anlatır. Ay tutulmaları son derece hızlı etki ederler bu açıdan baktığımızda ve aynı zamanda da yaklaşık 6 aylık bir etkileri vardır. Ay tutulması neden 6 ay etkilidir? Çünkü bir sonraki ay tutulması yaklaşık olarak 6 ay sonra gerçekleşir. O ay tutulmasına kadar yoğun etkisini görürüz. Fakat etkisi sonlanmaz. Bir sonraki ay tutulmasında alt banttan etkisini devam ettirir. Baktığımız zaman ay tutulmasının gündelik hayatımızda sembolizma olarak birey olmaya doğru giden yolda, ki bu düğümlerle de hani aynı eksende olduğunu düşünürsek, özellikle kuzey ay düğümü tarafında olan ay tutulmalarının getirdiği etkilere direnmememiz gerekir. Çünkü o kopuşlar bizim aslında hayrımıza olan şeylerdir. O yüzden de tutulmaya direnmemek, getirdiği değişikliğe direnmemek önemlidir. Ayın güneşe yakınlığı itibariyle daha yakın olduğu için kış aylarındaki ay tutulmaları yaz aylarındaki ay tutulmalarına göre daha etkili olur. Dolayısıyla Kasım ayında yaşadığımız bu ay tutulması yazın yaşayacağımız, seneye yaşayacağımız ay tutulmasından biraz daha etkili olacak ya da 2021 yazında yaşadığımıza göre. Ay tutulmaları aynı zamanda normal bir dolunaya göre 4 kat büyük etkiye sahiptir. Bu da tutulmaların bizim hayatımızda yarattığı Depremsel etkilerle enerjinin açığa çıkması ve çeşitli olaylar gündemimize getirmesi açısından oldukça etkili göksel olaylardır. Bazen sizlerden şöyle sorular alıyorum. X burcu ile ilgili şu alan tetiklenecek demişsiniz. İyi mi olacak, kötü mü olacak? İşte para evi demişsiniz. İyi mi etkileneceğim, kötü mü etkileneceğim? Şunu bilmeniz gerekir ki biz tutulmaların genelde öngörülerimizde bireysel olarak kendi içindeki enerjisini yorumlarız. Eğer bunu yükselen derecenize göre, çeşitli burçlara göre, işte Koç burcu şöyle etkilenecek, Boğa burcu böyle etkilenecek şeklinde yazdığımızda da aslında o burçları yükselene alıp ona göre zodyaktaki etki alanlarını yorumlayabiliyoruz. Bir tutulmadan ne şekilde etkileneceğinizi belirleyen şeylerden bir tanesi sizin bireysel olarak doğum haritanızda o tutulmanın tetiklediği herhangi bir olumlu ya da olumsuz bir açı kalıbı var mı? Tetiklenen bir açı var mı? Burayı görmek gerekir. Eğer tetiklenen olumsuz bir açı varsa bunun zorlayıcı, hani açısına göre kavuşum 180 ya da 90'lık, yani kare ya da karşıt açı olduğuna göre değerlendirebiliriz. Bununla beraber 60-120'lik açılar varsa, yani daha uyumlu açılar varsa daha yumuşak, daha koruyucu bir etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ama lütfen şunu unutmayın. Astroloji evet bazı potansiyeller bütününü bize anlatmakla beraber söylenen şey %100 olacak, kesin olacak gibi bakmamamız lazım. Çünkü bizim bir olayda ne şekilde etkileneceğimiz aynı zamanda da irademizle belirlenir. Dolayısıyla açılar çok sert, tartışmalı ve büyük kopuşları gösteriyor olabilir. Ama bu tarz bir durum hayatınıza geldiğinde sizin orada bireysel olarak yapacağınız bir davranış bu durumdan etkilenme şeklinizi muhakkak ki değiştirecektir. Zaten bizim öngörüleri yapmamızın ve sizlerin fayda almasını sağlıyor olmamızın en önemli sebebi uyarı niteliğinde bazı bilgiler paylaşmamızdır. Astrolojiyi bilmek, dinlemek, öğrenmek son derece önemlidir. Kendi haritamızı tanımak çok önemlidir. Ama bunlar bize potansiyelimizi gösterir. Yazılı kanunlar şeklinde muhakkak olacak olarak görmememiz, ona göre yorumları okumamamız son derece önemlidir. Astrologlar olarak bizler ay tutulmasını kendi içindeki enerjisini ve etkisini değerlendirirken baktığımız şeylerin başında elbette ayın düştüğü ev bizim için önemlidir. Ev dediğimiz astrolojide bizim yaşam alanlarımızdır. 360 derecelik zodyak 12 eşit eve ayrılır. İdeali eşit evdir. Yani whole sign sisteminde eşittir. Ama hepimizin bireysel haritasında bu evlerin büyüklüğü eşit olmayabilir. Ara bir bilgi olarak ev ne kadar genişse hayatınızda orayla ilgili temaların daha fazla gündemde olacağını söyleyebiliriz. Ay tutulmalarını değerlendirirken biz ayın düştüğü eve bakarız. Yani hangi ev etkilenecek. Ay tutulmasında örneğin tutulmanın kendi haritasına baktığımızda ay 5. eve düşüyor olabilir ve bu genel olarak işte hobilerimiz, keyif aldığımız şeyler, çocuklar vesaire gibi bir etki alanı gösterir. Ama bu alan benim kendi bireysel haritamda 2. evime düşüyor olabilir, 11. evime düşüyor olabilir. Farklı evlere düşüyor olması benim hayatımın genel göksel etkiden nasıl etkileneceğini gösterir. Dolayısıyla biz ay tutulmasındaki ayın bireysel haritalarda hangi alana düştüğüne bakarız. Benim Instagram'da paylaştığım Koç burcu şöyle, Boğa burcu böyle ki yükselene göre bunu söylüyoruz. Aslında tam da burayla ilgili yaptığımız yorumlar. Bunun dışında ayın kendi açılarına bakarız. Herhangi bir haritada tetiklediği bir gezegen var mı? Ana açı var mı? Buna bakarız. Olumlu açı yapıyorsa koruyucu bir etkisi vardır. Sert 90'lık, 180'lik etkisi varsa kopuşları daha şiddetlendiren bir etkisi oluyor elbette. Aynı zamanda ayın haritada düştüğü burcun, mesela 19 Kasım'daki tutulma Boğa burcunda oluyor. Ay Boğa burcunda yer alıyor. Boğa burcunun yönetici gezegeni olan Venüs'le de kendi içindeki açısına bakarız. Örneğin 19 Kasım'daki tutulma Boğa burcunda Venüs'e 135'lik bir açı yapıyor. 135'lik açı ana açılarımızdan bir tanesi değildir. 150'liğe yakın bir derecedir. Dolayısıyla da hani böyle bir ani gelişmeler ama bu ani gelişmelerin de çok aşırı ani olmadığı, işte biraz daha yavaş yavaş, evet ya gündeme yeni bir konu geldi, bakıyoruz gibi böyle bir tık daha ani gelişen ama çok da böyle şiddetli olmayan bir etki barındırıyor. Temalarını zaten Instagram'daki paylaşımımda anlatmıştım. Bu arada Instagram'daki hesabım, eğer beni YouTube üzerinden sadece takip ediyorsanız Your Daily Sunshine, şu anda da aşağıda görebileceğiniz gibi ve buradan beni hani takip edip çeşitli yorumlarımı da okuyabilirsiniz. Genellikle hayatınıza baktığınızda büyük bitişler, büyük değişimler, statü değişimleri, büyük iş değişimleri, işte ne bileyim kadının anne olmaya geçişi, bekarken evli olmaya geçişi dönemleri genelde ay tutulmalarının etkileri dönemlerinde olur. Ve aynı zamanda ay karma ile alakalıdır. Özellikle ay tutulmaları döneminde hayatımıza giren insanlar genelde geçmişimizden, yaşantımızın geçmişinden geri gelen ve bizimle de o kişilerle yaşayacağımız dürtüsel ilişkiler, dürtüsel ilişki derken şunu kastediyorum, o kişilerle olan etkileşimimizin çok da böyle bilinçli bir şekilde olmuyor olması aslında bu kişinin bizim karşımıza çeşitli sınavlar, bize bir şeyler öğretmek üzere gelen kişiler olduğunu bilmemiz gerekir. Karmik etkileri olan kişiler olabilir. Ay tutulmaları ile ilgili aslında anlatacağım şeyler bunlarla sınırlı. 4 Aralık'ta bir güneş tutulmamız olacak. Güneş tutulmasına ilgili de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum.
Astrolojide merak ettiğiniz konuları yoruma bırakarak ya da benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Sizlere astroloji anlatmayı çok seviyorum. Astrolojiyi çok seviyorum. Eğer siz de benim gibi astrolojiden keyif alıyorsanız kanalımı takip edebilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere.